Merhabalar. Bugün sizlerle çok kullanışlı ve çok kolay bir kalıp göreceğiz. Bu kalıp günlük konuşma dilinde çok sıkça kullanılıyor. Bir kafedesiniz ve kahve sipariş ettiniz. Garson size "Would you like to have anything else?" Minvalinde bir soru sordu. Yani başka bir şey isteyip istemediğinizi sordu. Diyelim ki başka bir şey istemiyorsunuz. Ne dersiniz?
Would you like to have anything else?
Akla ilk gelen cevap "No thanks" ya da "No thank you." Bu cevabın yanı sıra bir cevap daha verebilirsiniz.
Would you like to have anything else?
I'm good. I'm good. Yani ben iyiyim, başka bir şey istemiyorum anlamında. Bu kalıbı biraz uzatıp başka bir şekilde de kullanabiliriz.
Are you ready to order?
I'd like to have a coffee, please.
Would you like to have anything else?
I think I'm good. I think I'm good. İki şekilde de kullanabilirsiniz. I'm good veya I think I'm good. Gelin bu ifadeyi başka ne gibi durumlarda kullanabileceğimize beraber bakalım. Mesela telefonda herhangi bir kurumun müşteri ilişkileriyle görüşüyorsunuz. Genelde konuşmanın sonunda size başka bir konuda yardımcı olabilir miyim tarzında bir soru duyacaksınızdır.
Is there anything else that I can help you with?
I think I'm good, thank you. Bir başka örnek, sınıftasınız. Öğretmen dersi anlattı ve sormak istediğiniz başka bir soru var mı diye sordu.
Do you have any questions?
I think we're good. Kasadasınız ve kasiyer size fişi isteyip istemediğinizi soruyor.
Would you like to have the receipt?
I'm good, thank you. Ya da
Would you like to have the receipt?
I think I'm good, thank you. Bu gibi kalıpları günlük konuşma İngilizcemize entegre ettiğimizde dil becerimizin gücüne güç katmış oluyoruz. Tek bir kalıba bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Her zaman dediğim gibi alternatifler iyidir. Güneş ışığı daha iyidir. <laughs> Bu videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. <laughs> Allah ne bu güneş ya. Allah Allah.